Kocaeli İzmit Yeşilova'dayız. Bir su kaçağı tespiti için geldik. Kaçağımız birinci kattan alt katta bu şekilde balkon kenarından kaçırıyor. Yan tarafta iş yeri var. Onların tavanları da ıslak. Şimdi birinci kattan bakıyoruz. Kaçağımız birinci kat banyoda. Kaçak banyoda sıcak suda tespitini yaptık. Buradan termostat şopen var. Sıcak su buradan bağlı. Kaçak da tam bu teknenin altında. Burada. Yalnız bu teknenin kalkması lazım. Boru demir boru olduğu için çürümüştür. Bayağı bir maliyetli olacak. Hatta banyo komple tadilata da girebilir. Biz bunu sıva üstü banyo duş yerine sıcak su çekeceğiz. Ev sahibinin istediği bu. Mutfak çok uzak olduğu için mutfaktan istemiyor. Bu şekilde bu sorunu çözeceğiz inşallah.